Herhalde. Ben ilk kışın ilk eski kaldığım oteldeyim şu an. Buraya çok bayılıyorum. Yıkılsın. Ay turist gemisi geçmez mi? <laughs> Merhaba. Kız turist gemisi miydi bu? Şu da iskele. Bak gemi orada yanaşmış bir tane. Şurası da Güvercin Adası. Hemen onun zaten yanında tren. Ay yanında değil ayol, şurada ileride solda. Öyle yani. Ha. Ne yapıyor bu? Aleron. Kalk, karnım aç. Şey dermiş, Aleron küvetimi doldur. Hadi çabuk ol. Beyler, bayanlar.
Ve kendini bayan hissedenler.
Seni zamansız yakaladım. Çok soruyorsunuz. Kerem Su'nun adresini yazıyorum, ekleyin. Ne yapıyorsun kız Kerem Su? Özledim seni.
Ben de seni açtım. Merhabalar beyler, bayanlar ve kendini bayan hissedenler.
Yeter. Yeter. <laughs> Kız Keroş.
Efendim.
Akşam benimle gel dedim he. İşin yoksa gel kız yani.
Gelirim ben. Aa, aslında gelebilirim.
Gel anne. Ay Aleron'la Kerem suyunu haşlattım. Ben de biraz şöyle bir keyif yapayım köpük banyosu diye. Değil mi kız? Yatağımın dağınıklığı sus. Ay düğmeye bastım, köpükler kabarmaya başladı. Sanırım köpüklerin içinde boğulacağım. Baba, ha, ha, ha. Kız, ay bu köpükler gitgide büyüyor. Köpüklerin içinde boğulacağım. Aa, baba, baba, aa. Ay şu salak. Ay kız şaka maka köpüklerin içinde boğuluyordum yani. Baksana şu halimizde. Rezalet. Aa. Sus sus. Aa. Aa. Bir elimde cımbız, bir elimde ayna. Umurumda mı ki bu dünya? Ay düşüyordum kız. Ay karıları iyi ki de yolladım bir şey al diye. Alışverişe çıktılar, kemer alma yokmuş Aleron. Ay yoklar, gelmediler hala. Ay bu ne? Ay bu ne ayol? İnsanlar yürüyorlar ordu halinde. Ay kafile mi bunlar acaba? Hmm. Kapımın önünden fayton geçiyor. Hem de ışıklı mışıklı. Aa. Ay karılar beni tanıdılar. Ay ne var? Hanım iki dakika rahat yok. Bir balkona bile çıkamıyoruz ha. Ama kızlar baksana kız manzaralar falan. Yıkılsın düğün. Düğün ne ayol dünya diyecektim ay. Ay ada ne kadar güzel duruyor değil mi? Güvercin adası. Bu arada Mustafa'yı sormuşsunuz nerede diye. Cezalı. Yok be Kıbrıs'ta.
Sosyal medya fenomenlerine ürün tanıtım reklamı yaptıkları için, ürün tanıttıkları için yüzde on beş vergi uygulaması getirilmiş haberlerde izledim. Ürün tanıtanlar düşünsün, ben ürün tanıtmıyorum. Yani artık şöyle bir şey var herhalde, snap atarken de dikkat edeceğiz aldığımız kıyafetlere, parfümlere vesaire. Hani bunları kullandığımızda söyleyemeyeceğiz herhalde. Bu da mı yasak kız? Ay düşünsene Chanel'e gidiyorsun, alışveriş yapıyorsun. Chanel poşetin elinde diye sana bir de Chanel düşün ne reklam. Ay bir de ne vergi alırlar ha. Ay bak yine söyledim marka reklam. Ay kız ben az önce marka ismi verdim diye şimdi gidip vergi mi ödeyeceğim? O vergiyi nereye ödeyeceğim? Ay yandım. Ay bak buraya doğru tük geldi. Ah. Ertuğrul ürün tanıtımında o yüzde on beş vergi diye Kerimcan'la benim resmimizi koymuş gazeteye. Sanki en çok biz kazanıyoruz. Ah. Bu arada birazdan Didim'e doğru gidiyorum. Didim trendeyim bu gece. Yarın e, Bodrum Gümbet Sebastian'dayım. Kulüp olanda, beach'te değil. Bir öğrenemediniz şunu. Hmm. Cumartesi günü de Tekirdağ'dayım. Okey, labımda. Ay bu saçımdan da nefret ettim ay. Düştü düştü on kere. Kurtulayım artık kökten gitsin ya da kaynak takayım. Herhalde Kerem Su.
Merhaba.
Ah Didim'e geliyor benle. Yarın da benle Bodrum'da. Ay baba eğleneceğiz kız.
Evet aşkım.
Herhalde sus.
Yok bir sitemim, hayatta her şey kısmet. Soldu gençliğim, ömrümü aşkla ziyan ettim. Ağla gönlüm, nasip değilmiş vuslat, değilmiş vuslat. Rahat uyuyor sana hakkımı helal ettim.
Ona hakkımı helal ettim. Ah, I don't honey. Sahne öncesi böyle e, negatif şarkılar, negatif şarkılar da.
Aynen. Gece sonu diye.
Gece sonunda söyleyecek.
Aynen.
Hadi biz gullime devam. Ay otele geldik dedim dedi burası ya baba turist oteli. Ne diyorsun bu konuda?
Süper.
<laughs> Kız.
Senin olman daha süper.
Herhalde yeni geldi. Ay bu otel galiba bayağı güzel.
Çok güzel.
Aa öyle mi?
altı yüz altmış odamız var. En güzel oda da sizin.
Herhalde yok. Aa, bak pişerim geldi, hızlı git. Aa. Ay otele bakar mısın? Kapımın önünde havuz var. Dur göremiyorum, karanlık şu an. Kız.
Buradan direkt atlarsın.
Ay olay değil mi kız? Herhalde ayol. Ablan star alıkma hadi gel. Kız bir şey diyeceğim, ben bu otele bayıldım. Burada ben yatarım artık. Bizim kızlar da burada yatarlar. Baksana çıkıyorsun gidiyorsun burada bu havuz. Ay en